Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dead Cells oynuyoruz. Hiç yapmadığım bir şey. Bu arada Gamepad'den oynuyorum yani. Şöyle kılıcım var. Hiç bilmeyenler için söyleyebilirim. Yani nasıl bir oyun olduğunu. Ben burada bir saat iki saat önce oynadım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Sevdim. Bir de şunun biraz sesini kısalım. Bu arada telefondan oynuyorum. Dur birazcık arkadan ses gelsin. Heh, iyi. Ee, bu neymiş? Heh. Kapı açılmıyor, doğru. Bayağıdır şey e, adı neydi? Oynamadığım için birazcık amatör olabilirim. Şimdi bakmayın. Vay. Bu neymiş? Arkadaşlar G T A beş videosu çekecektim. Evet, hiç yani benden beklemediğiniz bir şey, G T A beş videosu çekecektim arkadaşlar. Ama ve lakin ki hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Heh, gel buraya. Hayır hayır hayır. Okey. Kebap. Kebap yeriz. Bam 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 bam. Güm. Ay düştüm. Hop hop şöyle yaptım mı? Sırtından vurdum mu? Evet. Ve şimdi şu kola geçelim. Birazcık ses çıkabilir arkadaşlar koldan. Döndü an arkasına. Ay ay. Vurdum mu çok güzel oturtuyor, o yüzden. Çok korktum. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır. Ha? Arkadan vurdum, bıçakladım, bıçakladım seni. Hadi bakalım. Bu açılmıyor. Bu kapı başka bir yere açılıyor diyor bize. Aa, Türkçe seslendirmesi olan diyor. <laughs> Evet. Birazcık pijamayla falan çıkıyorum. Facecam var bu arada. Merhaba, Facecam'i hiç kullanmamıştım. Bir sürü video çekmeye çalıştım Facecam'le arkadaşlar. Ama olmadı. Hani yapamadım da Allah Allah. Buradan deneyeyim. Dur, bunun sonu hiç ayrı alamet gitmiyor gibi görünüyor. Ha, ben buradan geldim zaten. <laughs> Heh, evet. Çok güzel bir oyun yani arkadaşlar bence. Şimdi ben bunu kullandım. Ne işime yarayabilir? Evet, farklı bir yerden geçeceğiz sefer. Hop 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 hop. Arkaladım mı? Hop mama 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 mama. Bakın taktik bu, arkasında gidecek şimdi. Hadi bakayım.
Ama o bu beni buraya sıkıştırdı bildiğin. Bam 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 bam. Öldü mü? Bu arada arkadaşlar Xbox One Gamepad'i kullanıyorum. Xbox One'ım var benim. Biliyorsunuz. Sonra olmadı. Zehirli kanalizasyon. Tamam gidelim. Bu böyle bölümler halinde ama direkt öldünüz mü arkadaşlar başa alıyor. Ee, Xbox'ta da var bu oyun. Hem Xbox'ta hem telefonda için var. Telefon telefonda gamepad özelliği taşıyor. Ay, o, canım gidiyor. iki dakika var. otuz saniye. Şunu. Aa, seninkini görüyorum. Heh, R B, L B. Tamam, birazcık daha içe alalım şunu. Durun bir saniye. Ha, tamam. Az düşeceğim kalmasın. Bayağı bir şeyim olsun. Mücadele kapı açılmayacak. Tüm mücadele. Kaba kuvvet en iyisidir. <laughs> Yok, bundan bir şey almayacağız. Dursun bu kapıyı açın. Ta, katil işgüdüsün bir... Arkadaşlar şimdi ölmüş bir karakteri şey yapıyoruz arkadaşlar burada. Aslında bu karakter ölmüş, o yüzden ya bir güç geliyor, yaşıyor yani. <laughs> O yüzden öyle bir değişikliği var oyunun. Güzel bir oyun yani, ben tavsiye ederim. Yani aslında paralı ama yani beleş <laughs> indireceğiz. Android Oyun Kulüp'ten bedava indiriliyor arkadaşlar. Ben indirdim. Yani gidip siz gibi yirmi beş lira vermek değil. Evet. Geçelim bakalım buradan. Hop ve açtım.
Bakın katil ruhları. Fire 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 fire. Oy, bu nasıl vurdu bana? Ha, bakın şunu çok az şunu. Şunu da atayım tamam tamam. Birazcık arkadaşlar zor, ben gamepad'le, yani gamepad daha kolay olduğu için te telefona göre. O yüzden de ben te te yani telefonda oynuyorum. Ay. <laughs> Yapamıyorum. Tamam, diğer yerden geçeriz o zaman. Oo, zehirli yerlere iyi olunca. Aa, bu ne bu ne bu ne bu ne? Ay, ilk kez görüyorum. Hiç buraya gelmedim mi? Çünkü bir kere farklı bir bölüme geçmiştim ama hiç buraya gelmedim. Allah kahretsin, bu çok güçlü, bu çok güçlü, bu çok güçlü, bu çok güçlü. Üst tarafta, üst tarafta. Ay. Çok az canım kaldı ya. Böyle gidiyoruz. Böyle buraya gidiyoruz. Aynı yere tekrar gidiyoruz. Allah Allah. Birer birer vallahi iyi götürüyor adam. Adam derken işte şey. Böyle kameraya daha yaklaştım. Oh. Terledim ve. Bakalım sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar burada bitirelim yani videoyu. Ben buradan çıkmayı bulacağım. Ee, bugünlük video sona erdi arkadaşlar. Herkese herkese görüşürüz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da. Görüşürüz.